Bizim Diyarbakır'da ağanın biri köprü yaptırmış Dicle'nin üstüne. On gözlü köprü diye namı cihanı salmış. Ağanın muradı köprü kendi hizmetini görsün. Davarları, marabaları üstünden geçsin, iş aksamasın. Dicle'ye telefat verilmesin. Zaman geçmiş, asker sefere çıkacak olmuş. Asker yük taşır, silah taşır, erzak taşır, taşır oğlu taşır. Bölük gelmiş köprünün önünde durmuş. Ağa askerin önünde dikilmiş. Demiş ki buraların ağası benim. Köprü benim, mülk benim. Köprüden geçecek her ere bir akçe isterim. Bu gece burada konaklamanıza da öyle izin veririm. Bölüğün komutanı adaletli bir adam. İçinden demiş ki ağa haklı. Köprüyü o yaptırdı. Lakin devletin öyle bir parası yok. Bir suya, bir köprüye bakmış. Üstünde üniforma, ardında askerleri. Atlamış suyun içine. Ağa şaşkın komutana bakmış. Komutan bağırmış. Geçmem muhannet köprüsünden su aparsa beni, yatmam çakal yatağında, aslanlar yese beni.